Akıllı Tarım'a hoş geldiniz. Ben İrfan Donat. Her salı olduğu gibi karşınızdayız. Türkiye'nin gündemi tarım tarafında tabii gıda enflasyonu. Burada et çok ön plana çıkıyor, tartışılıyor. Üreticisinden tüketicisine kadar. Biz de e, neredeyse her hafta diyeceğim artık farklı bir programda, farklı bir içerikte bu konuyu gündeme getiriyoruz. Çünkü sokaktaki insan da soruyor, kırsaldaki üretici de soruyor. seksen beş milyonun meselesi haline gelmiş. Dolayısıyla bugün etliye ve sütlüye biraz dokunacağız, konuşacağız. Ee, nereden geldik, nereye gidiyoruzu biraz anlamaya çalışacağız. Ve bu piyasadaki dalgalanma daha ne kadar sürer? Herkes onu merak ediyor. Et fiyatları daha da artmaya devam edecek mi? Nin cevabı aranıyor. E, bir taraftan piyasada bir öngörülemezlik var. İthalatla bu iş e, idare edilmeye çalışılıyor. Ama o da çok çözüm olmuş gibi gözükmüyor. Çünkü fiyatlar üzerinde hala bir oynaklık söz konusu. E, kırsala baktığımızda çiftliklerde doluluk oranı e, maalesef yeterli kapasitede, yeterli seviyede değil, kapasitenin altında. Bunların hepsi tabii birbirleriyle de bağlantılı meseleler. Yani sonuçta bitkisel üretim ve hayvansal üretimin tamamını biz e, bugün masada bir sorun olarak görüyoruz. Bu konuları konuşacağız. TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu ile birlikte an itibariyle yanımda.
Evet.
Zor yetiştin, hoş geldin.
Vallahi çok zor yetiştim. Kusura bakmayın İrfan Bey.
Evet, estağfurullah, estağfurullah. Ben de bir giriş yaptım ne konuşacağımıza ilişkin olarak.
Evet.
Şimdi sokakta ne zaman çıksam e, bana aynı soruyu soruyor. Ne olacak bu fiyatlar? Et fiyatları nereye gidiyor? İşte süt fiyatları ne olacak gibi. Geliyor mu öyle sorular?
Geliyor tabii insanlar.
Size de soruyorlar.
Evet, haliyle merak ediyorlar.
Yani sizi tanıyan, bilenler zaten bu işin içindesiniz, ne oluyor diye.
Çok merak ediyor. Herkes soruyor. Evet.
Şimdi ben öyle mi?
Ailem dahi soruyor. Ne olacak?
O zaman ben seksen beş milyon adına sorayım. Ne olacak et fiyatları diye çok genel bir soruyla başladım ama hakikaten herkesin merak ettiği mesele olduğu için.
Bu sorunun cevabı aslında dolar ne olacak sorusuyla çok eşgüdümlü. Çünkü biz gerçekten e, sektör olarak inanılmaz dolara endekse gidiyoruz. Yani yemimizin yarısı neredeyse ithal ve dolarla. Hayvanlarımız ithal geliyor biliyorsunuz dolarla.
Öyle.
E, inek sağılan sağımhaneler dolarla. Yani bizim bir iş gücümüz vardı dolarla olmayan. E, onu, o, o da neredeyse dolarla denilebilir.
O da artık dolarlar neredeyse. Afganlar ya da mülteciler yoğunluklu olarak.
Mülteci tarafı öyle, öbür taraftan da zaten asgari ücrete gelen zamları zaten bütün halk takip ediyor. Ee, yakıtımız, elektriğimiz, her şeyimiz dolara endeksli gidiyor. Bu hep böyleydi bu arada. Bu yani yeni olan bir şey değil. Ee, nitekim bir de öbür taraftan emtia olduğu için et bütün dünyada e, dolarla ticareti yapılan bir şey bir anlamda da. Dolayısıyla canlı hayvan olarak, karkas olarak, donmuş olarak ama e, bundan bağımsız düşünmek çok zor olmaz. Aslında Türkiye'de et fiyatları dolar bazında baktığınız zaman e, afaki bir yüksekliğe sahip değil. Yani bizim şu son dönemde yaşadığımız inişli çıkışlı dönemin en büyük sebebi sizin demin değindiğiniz Kapasitelerde çok ciddi bir boşluk var. Yani işletmeler çok boşaldı. Eskiden büyük işletmeler yüzde yirmi hatta yüzde on kapasitelere kadar düşmüşlerdi. Ve şimdi onun telafisi yapmaya çalışılıyor ama ne yazık ki ithalat hızımız tüketim hızımıza ulaşamadığı için, ki bunu söylemek çok acı. Ben bir üretici olarak işte bugün çiftliğimden kalktım buraya geldim.
Hı hı.
Buradan çıkacağım, çiftliğime gideceğim. İnanın hani üretimin hayvan ithalatına, fiyatların hayvan ithalatına bağlı olması gerçekten çok üzücü. Ama böyle dönemlerde içeride oynaklıklar oluyor ve halk bunu böyle anormal bir yükseliş gibi hissediyorlar.
Alım gücü de azalınca tabii buna tuzu biber oluyor.
Alım gücü de az ama şöyle düşünün. Asgari ücret brüt olarak baktığınız zaman Türkiye'de hiç olmadığı kadar yüksek. Yani sekiz yüz dolara neredeyse şu anda aylık asgari ücret yaklaştı bugün itibariyle baktığınız zaman. Bundan önce beş yüz altı yüzleri görmüştü. E, sektör çok bağlı tabii asgari ücrete bizim sektörümüz. Yani alım gücünün yanı sıra aslında her şey o kadar pahalandı ki, özellikle kiralar o kadar pahalandı ki insanların e, aylık bütçesinin içindeki tuttuğu yer o kadar fazlalaştı ki diğer her şeye ve eğitim de çok pahalandı. Dolayısıyla diğer her şeye daha az para kalıyor. Esasında e, tüketime de baktığınız zaman son dört yıldır, beş yıldır Türkiye hiç görmediği kadar az bir e, bireysel et tüketimi. Özellikle peynirde de aynı şey var. İnanılmaz az tüketiyor. Ama buna rağmen hayvan yetersiz olunca da çok az insanın ya galiba fiyatlar bu hafta yükseliyor demesiyle sosyal medyada bir anda fiyatlar gerçekten e, çıkış yaşayabiliyor.
Yani bu dönem ekstrem bir dönem. Hep şunu söylüyorum, biz eskiden gıda enflasyonunda böyle spesifik ürünleri konuşurduk dönemsel bazda, işte yumurta fiyatları, yok işte patates soğan fiyatı niye arttı, arzda sıkıntı vardı, o var bu. Şu an geneline yayılmış bir enflasyonist ortamda yaşıyoruz. Bir de hani daha öncenin klasik şeyleri, sizin biraz önce değindiğiniz nokta evet yeni değil, dolardaki artış e, bir faktör ama biz şu anda maliyetlerdeki artıştan ziyade arzdaki daralmayı daha çok konuşuyoruz ya da yerine koyma maliyeti özellikle besilik materyalde çok daha ön plana çıktı herhalde, değil mi?
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Yerine koyma maliyetini de hesap etmeden zaten e, fiyatlandırmayı yapmaya çalıştığınız zaman çok büyük çuvallıyorsunuz.
Eksik kalıyor.
Şimdi İrfan Bey, o kadar çok etken var ki yani bu böyle yirmi dakikaya neredeyse sığması imkansız ama faizler de bizi çok etkiliyor. Çünkü bakın bugün hayvanını alıp yerine koyacak bir insanın yapacağı bir yatırım var. Diyelim ki yüz bin lira para harcayacak. Bu yüz bin lirayı malı almak için harcarken alternatifi bankaya götürüp yuvarlak olsun diye söylüyorum, yüzde elli faiz alma ihtimali var. Risk almıyor, canlıyla uğraşmıyor, iş yapmıyor ee, ve gelir garantisi var. Belli, biliyor ne zaman ne kadar para ona geleceğini. Ben bu yüz bin lirayı hayvana mala mı bağlayayım yoksa ben bunu bankaya götürüp yatırım mı dedi, yani Öyle bir faiz gelirimi elde edeyim diye baktığı zaman çok net şunu görüyorsunuz. İnsanlar yerine koyma maliyeti üzerinden ya ben bunu alırsam kaç para kazanırıma bakıyor. Yok değmez deyip yine kapasitelerini düşük tutmaya devam edebiliyorlar. Yani gerçekten çok büyük bir e, ikilem var burada. Siz, ben size sorayım şimdi. Siz on tane hayvan alacaksınız, on tane ve bundan e, bir milyon lira para yatıracaksınız. Ve bu bir milyon lirayı sekiz ay sonra kazanç olarak baktığınız zaman taş çatlasa size yirmi bin lira, hadi bilemediniz otuz bin lira para kalacak. Bu mu? Yoksa o bir milyon lirayı verip üç yüz dört yüz bin lira veya iki yüz elli bin lira para kazanmam. Siz tabii ki iki yüz elli bin lira kazanmayı tercih edeceksiniz.
Yani evet, basit matematikte öyle ama şu enflasyon yüzde yetmişlere yaklaşmış bir enflasyon ortamında da mevduat faizi de yine zarar aslında yazıyor bir nevi baktığımızda.
Faize yatıracaksınızdır. Ama orada şunu da biz biliyoruz hayvancılıkta. Enflasyon geçmiş on iki ayı size izah ediyor. Geçmiş on iki ayın türbülansını biliyoruz. Gelecek on iki ay için böyle bir şey beklentisi var mı?
Bilmiyorum.
Çünkü devletin hedefleri var.
Evet.
yüzde otuz, yüzde kırk diyor. E böyle bir ortamda da parayı yine bankaya yatırmak mantıklı olabilir. Şöyle de söyleyebilirsiniz. E, Türkiye'de bazı dinamikler bozuldu. Yani hep söylediğimiz, sizinle her programda konuştuğumuz ve yer yer çok sert eleştirdiğimiz süt fiyatları konusuna geliyor. Anaç hayvan.
Hı hı.
Anne olmadığı zaman, o zaman da söylemiştik. Doğum olmaz. Doğum olmadığı zaman da et açığı olur ve et açığıyla şu anda karşı karşıyayız. Çünkü süt fiyatlarında muazzam bir baskılama yapıldı.
Göz göre göre gelen bir şey bu zaten. Yaşadık hepimiz.
Göz göre göre gelen ve e, uyarılara rağmen gelen ve eleştirilere rağmen buralara gelmiş ve ne yazık ki enteresandır. Bakın biz Tusedad olarak dün yeniden e, maliyetleri açıkladık.
Evet.
on yedi lira üzerinde bir maliyetimiz var.
Yine
E, kimse bunu bizimle tartışamaz bunun maliyetini. Biz çünkü işin içinden gelen insanlarız. Biz bunu yapıyoruz.
bir de siz artık şimdi iki fiyat açıklıyordunuz. Eskiden U S K diyordu ki benim yöntemime göre değil o açıklama diyordu.
İki fiyat.
Siz dediniz ki biz hem U S K'nın yöntemine göre hem kendi yöntemimize göre hesaplıyoruz.
Evet. Evet.
Biri on altı buçuk lira maliyet, diğeri on yedi buçuk lira. Yani hangisini baz alırsak alalım referans fiyat on üç buçuk liranın çok üzerinde bir maliyet var.
Evet. Şimdi o zaman anaç yine kesiliyor. Ve şimdi bu kadar et fiyatı yüksek.
Öyle mi?
E tabii tekrar başladı.
Tekrar.
E şimdi anacın kesilmesi bütün bu yaptığımız her şeyi e, yeniden sıfırlamış oluyor. Şimdi enteresan şu, Tarım Bakanlığı'na gidiyoruz. Kapıları sonuna kadar açık. Her şeyi dinliyorlar. Çok güzel, hoş. Söylüyoruz, Maliye Bakanlığı'nı işaret ediyorlar. Maliye Bakanlığı'na gidiyoruz. Kardeşim bize ne sizin zararınızdan, karınızdan neyse fiyatı o olmasıdır, gereklidir diyor. Tarım Bakanlığı bize bu fiyatları söylüyor diyor. Yani biz de sivil toplum örgütü olarak şaşırdık. Yani nereye gitsek orası öbür tarafa suçu atıyor. Yani süt fiyatının Türkiye Cumhuriyeti'nin Maliyesinin bir satılan malın maliyeti hesaplama sistematiği var değil mi? Bu bütün işletmeler için geçerli. Köydeki insan için de geçerli, benim için de geçerli. Buna göre bir hesap yapılması lazım. Yani bir ülkede üç tane hesap yöntemi yok. Tek yöntem var. U S K neye göre yaptığını bir türlü anlayamadık ama biz akademiyi de çağırdık, devleti çağırdık, yeminli mali müşavirleri çağırdık ve bu formüllerin üzerinden geçtik ve vergi usul kanununa uygun bir şekilde yaptığınız zaman bu çıkıyor. Ha. Şimdi dediğiniz gibi yerine koyma maliyeti hesaplanmazsa çok daha düşük bir fiyat çıkabilir ama o zaman o işletmeler beş sene sonra e, hayvansız kalacak anlamına gelir.
O da realiteden kopuyoruz.
Yeniden hayvan alması ki burada faiz hesabı da yok. Faizi de üzerinize koyduğunuz zaman daha da artıyor. Peki neyi bekliyoruz çiftçinin eline geçen fiyatı arttırmak için diye sorduğunuz zaman yine ne yazık ki Maliye Bakanlığı tarafından ya gıdadaki enflasyonun artmaması için bizim böyle bir önlem almamız gerekiyor gibi bir cevapla karşılaşıyoruz. Ee,
Ama artıyor da. Yani bir çözüm de değil bu. Yani ithalat da çözüm değil.
Bir buçuk milyar dolar, bir buçuk milyar dolar bu sene bu ülkenin olmayan dövizini yabancı çiftçiye vereceği miktar.
Evet. Evet.
Yani Uruguaylı bu sene de en az.
Geçen sene bir nokta dört milyardı. Bu sene belki geçecek de.
Geçme ihtimali de var. Ve şöyle, eskiden gidiyordunuz Uruguay'dan hayvan alabiliyordunuz. Şimdi Uruguay diyor ki dur, hayvan alma.
Gözü açıldı değil mi?
Evet, bizde diyor, mezbahalar var diyor. Biz paketlemeyi yapabiliyoruz diyor. Bundan sonra biz de katma değerli satacağız diyor. Yani eskisi kadar kolay değil artık yurt dışından hayvan ithal etmek.
Ekleme yapayım.
Üretim tek çözüm.
Ekleme yapayım. Amerika Birleşik Devletleri'nde sığır envanteri bin dokuz yüz elli birden bu yana en düşük seviyedeymiş. Son yetmiş üç yılın en düşük sığır envanterine sahip. Amerika bile artık eskisi kadar canlı hayvan ihracatına iştahlı değil.
Evet.
Yani dünya ikinciliğini belki dördüncülüğe bırakma niyetinde. Hem kendi içindeki enflasyonu dengelemek açısından gıda için söylüyorum, hem de işin katma değerli tarafına dönmek için.
Şöyle, e, birçok ülkede, Avrupa ülkelerinde de aslında kırsaldaki hayatın devamını sağlamak ve oradaki iş gücünün orada kalmasını sağlamak, orada açılan fabrikalara bizdeki gibi şehrin göbeğine kurulmaması için e, tarıma ayrı bir gözle de bakılıyor. Ki Türkiye'nin rekabetçi bir sanayi politikası olması için kırsalda iş gücünün genişleyip e, fabrikaların kırsalın çorak alanlarına e, e, ürün ekilemez yerlere yapılıp, dağ yamaçlarına yapılıp daha rekabetçi bir sanayi üretimi yapması için de tarım yine çok önemli. Ama bunların hepsini bir bütün olarak bir devlet politikası haline getirmediğimiz için şu anda yeni gelen bakan, ben şahidim ve çok net söyleyebilirim ki yaklaşık bir yıldır, bir yıldır bile olmadı galiba, inanılmaz bir tempoyla çalışıyor ama hep dedik ya, bu bir biyoloji. Siz ne yaparsanız yapın, kimi getirirseniz getirin, bu işin en az üç yıllık bir süreci var Türkiye'de üretim yapılması için. O üç yıl, iki ile üç yıl arasındaki sayaç ne zaman başlayacak biliyor musunuz? Süt fiyatlarını, süt üreticisinin zarar etmediği noktaya getirdiğiniz gün ancak geri sayım başlayacak.
Yani şu anda daha başlamadı o.
Kesinlikle başlamadı.
Hani geçen gün açıklamada diyorsunuz ki siz biz daha Kırmızı eti iki üç yıl en aşağı pahalı yemeye ya da konuşmaya devam edeceğiz.
Hayır. Evet, evet.
Bu daha sürecin başlamadığı bir dönemden geçiyoruz.
Ne yazık ki.
Ortaya net politika konulacak, üreticinin kazandığı ve yatırım yapabileceği, ayakta kalabileceği bir süreç olunca iki üç yıldan bahsediyoruz.
Evet. Ki bakın ben yine en sert eleştiriyi yapan insan olarak söylüyorum. Bakan Bey'le yaptığınız program çok böyle heyecan verici bir program değildi, kusura bakmayın. Benim açımdan baktığın zaman teknikti çünkü çok anlamak için teknik bilgi gerektiriyordu.
Doğru.
Ama benim e, bu sektördeki e, iş hayatımın içerisinde duyduğum en heyecan verici ve gerçekten en yerinde programı açıklıyorlar. Önemli olan bunu açıklaması değil tabii yürürlüğe geçmesi, ama bunun için de kısa bir zaman gerekiyor. Herhalde yani bu senenin ortasına kadar başlar. O zaman geri sayım başladı diyebiliriz süt fiyatlarıyla oynamazlarsa. Eğer süt fiyatlarını bu şekilde baskılamaya devam ederlerse inanın bu halk da, bu ülkedeki üreticiler de daha çok uzun seneler e, gözyaşı dökerler, e, durumlarından şikayet ederler. Çünkü yerli üretimin yerini hiçbir şey tutamıyor. Bugün Uruguay'dan da hayvan getirseniz dünyanın öbür ucundan nakliye ödüyorsunuz, bedel ödüyorsunuz o hayvanları buraya getirmek için. Kaldı ki bir şey daha var. Dünyada dolarla dedik ya her şey. E, Türkiye'deki et fiyatı gerçekten pahalı mı değil mi? Onu isterseniz bir e, grafik e, hazırlamıştık.
Tamam, o zaman yönetmenim İlhan'dan bir numaralı karkas fiyatlarını önce getirelim.
Evet, bir seyrini görelim. Ne olmuş Türkiye'de?
Üretici tarafından. Yani burada Amerika ile Türkiye'deki karkas et fiyatlarının karşılaştırması var dolar bazında.
Evet.
Altını çizelim.
Evet. Şimdi bakın burada çok net bir şey görüyorsunuz.
Ee, sarı renk Türkiye.
Türkiye'de biz yemi ithal ediyoruz dediğimiz için maliyetlerimiz yüksek olduğu için görürseniz oraya iki bin on sekize kadar Türkiye'deki üreticinin fiyatları her zaman Avrupalı, Amerikalı üreticinin üstünde seyretmiştir. Yani Türkiye'de, Amerika'da, çünkü Amerika'da biliyorsunuz çok geniş meralar, otlakiyeler vesaire var. Türkiye'de bu çok gerçekçi olmadığı için Türkiye'nin her zaman fiyatı Amerika'nın üzerinde seyretmiştir. iki bin on sekizde politika ve bakan değişikliğiyle beraber ve inanılmaz bir sorumsuzca yapılan bir ithalat ve süt fiyatının baş, baskılanmaya başladığı tarihtir iki bin on sekiz. Orada dikkat ederseniz bir anda inek kesimleri başladı hmm. ve bu inek kesimleriyle beraber herkes daha da fiyat düşecek diye ineğini, yani sırf danasını erkeğini değil ineğini de kestirmeye başladığı için iki bin on sekizden iki bin yirmi ikinin sonuna kadar e, düşük seyreden, Amerika'ya göre yani dünya hmm. piyasalarına göre düşük seyreden bir fiyat politikası ve bu dönemde ağlayan üreticiler, yapmayın kesiyoruz ineklerimizi, benim de inek kestiğim dönem o dönem.
Tüketici lehine gibi gözüküp aslında suni bir fiyat baskılamanın E, süreci bu.
Süreci, evet, sonucu çok net görüyorsunuz çünkü kesilecek son hayvan kesildikten sonra sağınıza solunuza baktığınız zaman hiç hayvan kalmadığını, bazı e, çiftliklerin yüzde ona kadar kapasitede düştüğünü, ben Bursa'daki çiftlikleri geziyorum.
Sonrasında zaten sonucu da ortaya çıkıyor iki bin yirmi üç iki bin.
Eskiden e, aile işletmelerine baktığınız zaman on tane on beş tane hayvanı olan ailenin iki tane üç tane hayvanı kalmış ve yaş da arttığı için daha fazlasına bakmak da istemiyor. Biz yeterince zarar ettik, biz bu saatten sonra artık zarar etmek istemiyoruz diyerekten feryatlarını e, duyduğumuz, dinlediğimiz bir sürecin arkasından bir anda fiyatlar şu anda arttı.
Şimdi aslında bu tablonun sonunda bir de tüketiciye yansımasını görelim ikinci grafikte.
Bir de perakende tarafına bakalım, evet.
Perakende, Amerika'da ve Türkiye'de perakende kırmızı et fiyatlarını dolar bazında gösteren grafiğimiz. İşte o iki bin on sekiz iki bin yirmi iki döneminde fiyatlar Amerika'nın altında seyrediyor. Gayet makul gözüküyor suni olarak.
Aynen öyle. Evet.
Ama sonrasında iki bin yirmi üç ve bugüne geldiğimiz noktada fiyatlar ortada.
Şimdi hepiniz televizyonlardan, siz e, yayın yapan insanlar e, Türk çiftçisini alkışladınız. Bu grafiğe baktığınız zaman iki bin on dokuz iki bin yirmi iki arası Covid dönemini göreceksiniz. Hı hı. Bütün dünyada girdi fiyatlarının nakliye lojistik probleminden dolayı fırladığı dönemde dikkat ederseniz Amerika'daki e, sürekli perakende fiyatları artmaya devam etmiş.
Ve bu doğal seyri, Amerika'daki doğal seyri.
Evet ve Türkiye'de dikkat ederseniz muazzam bir fark oluşmuş.
Evet, makas açılmış.
Yani burada e, pandemi olduğu için bizim insanımız daha kapitalizmden ziyade daha vicdanıyla e, işte zam yapmayalım, makul olalım mantığıyla ilerledi. Ama bunu işte gerdiniz, gerdiniz, gerdiniz. Baktığınız zaman iki bin yirmi üçün başında artık gerilecek bir yeri kalmadığı için bir anda yeniden kendini toparlama seviyesine çıktı. Bakın burada göreceksiniz, Amerika'nın altında seyrediyoruz. Bu eski haline dönecek ve onun üzerine de çıkacak.
Hı hı.
Yani dolar bazında da bir artış beklentisi perakende tarafında çok makul. Şöyle düşünün. Karkas et kesim fiyatı ile kuşbaşı fiyatının bir endeksi var bizde. Bu yaklaşık bir buçuk.
Nedir o? Bir buçuk.
Evet. Bu e, genelde işte üç yüz liraysa dört yüz elli lira olur kuşbaşı. dört yüz liraysa atıyorum beş yüz elli liraya çıkar gibi bir endeks vardır.
Kuzu karkas şu anda dört yüzün üzerinde.
Kuzu karkas, kuzu uçtu. E, uçtu. Olması gerektiği yere geldi bu arada. E, alım gücüyle ilgili söylemiyorum. Üretici açısından baktığınız zaman ama şu anda da mesela koyun kesmeye başladılar.
Anladım. Hı.
Anaç hayvan. Çünkü çok pa- para ediyor şu anda. Anaç hayvanı da keselim. Bu da yine ters bir etki yaratabilir. Yani hayvan tedarikinde problem yaşadık. Den- dengeler Covid'den sonra bozuldu. Fiyatlar baskılandı. Devlet tüm gücüyle üreticinin ve perakendecinin üzerine gitti. Fiyat arttırmayacaksınız diye. E, devletin karşı boynumuz kıldan ince. De, tamam dedik, tamam dedik, yutkunduk. üç sene, dört sene bizi unuttular.
Ama matematik yutkunmuyor işte, enflasyon olarak karşımıza çıktı.
Şimdi iki şey oldu. Bir, küçük ve orta ölçekli aile işletmelerinin çok büyük bir kısmını kaybettik.
Orada sosyal olarak da baktığınız zaman, sosyolojik olarak bu insanların gidebileceği yegane yer şehirler oluyor. Dolayısıyla şehirleri kalabalıklaştırıyoruz ve oradan göçe sebep veriyoruz. İkincisi, ya gelin siz yine üretime girin dediğiniz zaman köyde bu üretimi yapmak isteyecek insan bulamıyorsunuz. Bunların hepsi temelinde esasında yapısal büyük problemler ve e, devlet politikalarıyla, yani hükümetten ziyade, çünkü aynı hükümet ama hep farklı bakanla farklı bir politika izleniyor. Hep bunu eleştirdik, sizle yıllardır eleştiriyoruz. Bunun derhal değiştirilmesi gerektiği kanaatindeyiz.
Son bir dakika. İthalat devam ediyor. Fiyatlar artıyor. İçeride hayvan sayısı az. Ne olacak? Ne yapalım? Ya da öneri mi söylemek istersiniz? Yani o bir dakikayı size bırakıyorum şu an.
Valla e, önümüzde şöyle bir süreç var. İlk defa Et Süt Kurumu biz ithalatı e, özel şirketlere bırakmayacağız dediler. Gerçekten üç yetmiş civarında bir fiyatla hayvan alıyorlar. altı dolardan yurt içine satıyorlar. Niye? Yurt içindeki üretici zarar etmesin diye. Aradaki farkı da küçük ve orta ölçekli aile işletmelerini kalkındırmak için bir e, program yapmışlar. Daha tam açıklamadıkları için detayını vermeyeceğim ama çok aklı başında geliyor.
Yani mantıklı mı sizin şu an?
Çok mantıklı.
Tamam.
Çünkü altı yedi milyar liralık bir şey birikecek orada, bütçe oluşacak.
Bütçe olacak orada.
Şimdi eğer özel şirketlere bunu, ki Türk değil bunların hiçbiri, hepsi yabancı firma, onlara bıraksaydık bu karı onlar elde edecekti. Onun yerine bunun Et Süt Kurumu'nun üzerinde kalması ve bunun yerli e, aile üreticilerine gidiyor olmasını tasvip ediyoruz.
Üreticiye kanalize edilmesi.
Ama hiçbir ithalat şu anda Türkiye'deki bu karkas fiyatlarının ateşini söndürmeye yetmeyecektir. Çünkü önümüzde biliyorsunuz bayram var. Özellikle Kurban Bayramı geldikten sonra turizm sezonu açılıyor.
Sonra turizm sezonu açılıyor.
Yani e, bir hayli e, volatil, yani bir hayli inişli çıkışlı bir altı ay bizi şu anda bekliyor gibi gözüküyor.
Peki. Çok teşekkür ediyorum paylaştığınız bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum.
yirmi dakikada bu kadar ama daha önümüzdeki dönemde bu konuyu çok konuşacağız.
Evet.
Öyle gözüküyor.
Sağ olun.
Akıllı Tarım'ın sonuna geldik. TÜSEDAD Başkanı Sencer Solakoğlu ile birlikte etteki durumu, aslında et ve süt piyasasındaki durumu size biraz özetlemeye çalıştık. Biliyorsunuz artık bu programı izleyenler artık konuya çok hakim ama yeni açanlar, yeni farkındalık oluşanlar için de bir parantez açalım istedik. Yarın e, saat on iki otuzda her çarşamba olduğu gibi Tarım Analiz'de karşınızda olacağız. Biraz da beyaz et tarafına bakalım. Hani kırmızı etteki bu gidişat beyaz ete nasıl yansıyor? O konularda konuşacağız. Görüşmek üzere.